Heh Emine abla. Babam bugün bankaya uğrayacaktı. Eğer uğradıysa var ya yandım ben, bittim. Hakkını helal et.
Bence kesin uğramıştır. Çünkü o işlerini başka türlü halledemiyor baban.
Uğradıysa her şeyi de öğrenmiş demektir ya. Ey Allah'ım sen bana yardım et de babam bugün bankaya gidemesin ya. Hoş geldin babacığım.
Hoş gördük. Ya bankayı gene kaçırdım ya. Öyle bir trafik var ki yani gidemiyorum bankaya ha. Gidemiyorum yani. Neyse. Ne? Ne?
Ne yapacaksın baba bankaya gidip? Artık her şey internetten halledilebiliyor. Telefon bankacılığı da var.
Bana telefon bankacılığı deme. O telefon bankacılığı falan değil. Telefonla delirme bankacılığı.
Evet Havuç Efendi. Şuna basın buna basın derken insanın kafası karışıyor. Haluk Bey'in de karıştı. Yani geçen gün sinirinden telefonu parçaladı.
Evet, hadi işin başına.
Zaten bu telefon bankacılığı çok masraflı bir iş.
Olur mu Emine abla? Hiç masrafı yok.
Var Havuç Efendi. Her işten bir telefon. Haluk Bey durmadan kırıyor telefonu.
Adamı hasta etme Emine. İşin başına. Elimi yüzümü yıkayacağım. En iyisi eski yöntem. Atlayacağım, gideceğim bankaya. Memurla yüz yüze olacağım. O arada böyle bir de demli çayımı içeceğim. O olacak bitecek. Ne o öyle? Yok o tuşa bas, yok bu tuşa bas, yok o numarayı gir, yok bu numarayı gir ana.
Ya niye görüşeceksin ki baba? Para çekme olayıysa onu A T M'den de halledebilirsin. E onu da yapamam deme artık. Emekliler bile yapıyor.
Para çekmek kolay. Ben şu ekstredeki ayrıntıları anlayamıyorum. Böyle bir dolar işareti falan. Bak bak bak. Bak. Bu ne? Amerikalı mıyız biz? Dolarla ne aldık ki? Ne demek bu?
Eyvah! O dolarların benim cep telefonumdaki oyunlar yüzünden olduğunu öğrenirse babam evlatlıktan reddeder beni. Yanarım, biterim.